Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim, bildiğiniz üzere oyuncu Sıla Türkoğlu geçtiğimiz günlerde e, magazincilere ilginç bir paylaşımı ile yakalanmıştı, görüntülendi ve şimdi de sevilen oyuncu Sıla Türkoğlu'nun şaşırtan görüntüsü geldi. Sosyal medyada ilginç paylaşım yapan oyuncu Sıla Türkoğlu e, magazinciler tarafından bakın nasıl görüntülendi. Sıla Türkoğlu'ndan yeni görüntü ve yeni paylaşımı her zaman sizlere sunacağız. Kanalımızı takip etmeyi ve bizlere destek olmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, muhteşem oyuncu, güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'nun pürüzsüz güzelliği sizler için kanalımda.